Valizlerde para var dediler. Jammer olduğu ortaya çıktı.
560 milyar yolsuzluk var dediler. İddianamede 160 milyara düşürdüler. Aradaki 400 milyar unutuldu.
Farklı tarihlerde, farklı kişiler, noktasından virgülüne birebir aynı ifadeyi verdi.
Seçim çalışması suç sayıldı.
Kreş bağışları rüşvet sayıldı.
CHP kurultayındaki sloganlar, pankartlar, tezahüratlar suç sayıldı.
Yolsuzluk soruşturması dediler. CHP'ye kapatma istemi çıktı.
Tek kare fotoğraftan casusluk çıkardılar, örgüt şemasına koydular.
Kiptaş'tan delegelere daire verildi dediler. Tek bir kayda rastlanmadı.
Delegelere iPhone dağıtıldı dediler. Bahsedilen telefon modelinin o tarihte henüz piyasaya sürülmediği ortaya çıktı. İddianamede yer almadı.
Parkelerin altında 2 milyon dolar çıktı dediler. İddianamede yer almadı.
İmamoğlu dükkanımı gasp etti dediler. Yapısı kaçak çıktı.
Örgüt dediler, örgüt çıkmadı. Suç dediler, suç çıkmadı.